Ümraniye mağazamızdan tüm kumaş severlere selamlar ve saygılar sunuyorum. Bugünkü tanıtacağımız kumaş piyasada sedefli organze diye bilinen, bizim orkide organze olarak isimlendirdiğimiz bir kumaşımız. Zaten şöyle uzaktan baktığınız zaman sedefli, parlak, hatta yıkanmış efekti veren bir organze çok tercih ediliyor. Yalnız bir uyarıda bulunmak istiyorum. Maalesef bu ürünün de kötü taklitleri var. Aman dikkat diyorum. Kurumsal bir firmadan alışveriş yapmanızı öneriyorum. Değişik renkleri mevcut. 150 santim genişliğinde. Bu güzel kumaşa ulaşmanın kısa yolları belli. Ümraniye mağazamızda bizzat ziyaret ederek, bakarak alabilirsiniz. Ayrıca web sitemize yüklüyoruz. erlerkumaş.com sayfasından online sipariş verebilirsiniz. Bir başka tanıtımda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın efendim.